Mehtaplı geceler. Gözlerim pencerede yüzün gördüğü zaman, temaşaya dalarım mehtabı sen sanarak. Amansız aşkın bana ağın ördüğü zaman, kalırım meyhanede şişelere kanarak. Kapatma perdeleri, merhamet eyle bana. Hasret dolu gözlerim gönül sesime uysun. Hiç acıman yok mudur biçare kalan cana? Mehtaba seslenirim, hicranlarımı duysun. Aşkımı anlatamam mehtabın coşkusuna. Rüzgarlar söyler sana yürekteki yangını. Alay edip gülersen kalbimin coşkusuna, sevemem ki bir daha ay ışığı rengini. Sevildiğim bilmeden gönlümü açtım yine. Çile dolu günlerin sancıları başladı. Aşkın tutsaklığında mehtaba kaçtım yine. Haykırdım mor dağlara, sesim beni taşladı.
Sitem ettim kalbime, nedir senin yaptığın? Çektiğin acılardan dersini almadın mı? Mehtaba aldanarak yanlış yola saptığın, boş kalan yüreğinle çaresiz kalmadın mı? Şaşkın Macit kapılmış yüreğinin sesine. Her mehtaplı gecede sevdiğini arıyor. Ağır ağır çekti küreğinin sesine, hıçkırıkları katıp yarasını sarıyor. Yarasını sarıyor. Yarasını sarıyor.